Merhaba arkadaşlar, ben İlker, Nitelikli İncelemeye hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bu videoda Lil Zey, Rosalie, seksen kere ve Baneva ikonik şarkıları üzerine konuşacağım. Lil Zey ve Baneva son dönemde kendisinden bahsettiren isimlerden. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden şarkılara geçelim ama öncesinde eğer bu tip videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Geliyor. Evet, telefonun ne olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Bizim nesil az yılan oynamadı orada. Devam. Evet, kanlar içerisinde yine ve benim yine aklıma Dexter geldi. Niyeyse bu ara son izlediğim videolarda, böyle kliplerde bir Dexter havası görüyorum. Acaba bana mı öyle geliyor, abartıyor muyum bilmiyorum ama hep böyle bir Dexter havası var arkadaşlar. Bilmiyorum size nasıl görünüyor.
seksen kere aramışsın beni. Değiştirdim telefonlarımı yeni.
Çok iyi başladı şarkı. Vallahi bravo diyorum. Kim ne yapmış bir bakalım. Produced by L L L Muerte Beats, Mixed by Tuna Boylu, Mastered by Can Paşa, Can Pasa, Director Melih Kun diye gidiyor. Vallahi bravo, hepsine helal olsun. Çok kıyak başladı daha şimdiden. Şarkı tam bir yaz şarkısı. Yaz sonuna denk gelmesi de birazcık içler acısı gibi görünse de gayet iyi. Hala yaz diyebileceğimiz bir mevsimi yaşıyoruz arkadaşlar. Güzel olmuş yani. Lil Zey'den zaten beklediğim ayarda bir şarkı. Çok da kıyak girmiş bence şarkıya. Devam.
Zaman geçsin döneceğim sana geri. Karıştırsınlar sinyalleri. Teslimatlar hazır koli koli. Bizde hiç olmaz emboli boli. Gizliden vurduk bir voli voli. Dakika başı
Evet, profondita genişlik, derinlik demek arkadaşlar. İnde içinde, in profondita yani derinlerde, diplerde diye çevirebiliriz. O koliler moliler, giydikleri şeyler olsun. Bana yine Dexter'ı hatırlattı. Efendime söyleyeyim, yine bindikleri bir tekne var biliyorsunuz, Dexter'da tekneyle açılıp işini görüyordu. Bana yine onu anımsattı. Şarkının başlığı da bana şunu anımsattı arkadaşlar. Nina Zilli'nin Cinquanta Mila şarkısını bilen biliyordur. Ferzan Özpetek'in Mina Vaganti filmini izlediyseniz eğer, yani Serseri Mayınları, orada da çalıyordu kendisi.
Cinquantamila lacrime non basteranno
Birazcık o havada geldi bana. Cinquanta Mila'da böyle hafif aşk şarkısı, hafif değil yani bayağı aşk şarkısıydı. Ne kadar ağlasam boş diyebileceğimiz bir şarkıydı. Burada da o seksen kere yani Cinquanta Mila'da elli bin demek. Cinquanta Mila lacrime, elli bin gözyaşı yetmiyor diyordu şarkıda, hatırlayan vardır. Yani burada da öyle seksen kere aramışsın beni, değiştirdim telefonlarımı yeni, zaman geçsin döneceğim sana geriye, karıştırsınlar sinyalleri. Bana bunu anımsat dediğim gibi. Hemen bakalım. Teslimatlar hazır koli koli, bizde hiç olmaz emboli boli, emboli kan pıhtılaşması. Gizliden vurduk bir voli voli, dakika başı gözüm onda roli. Bekle biraz arayacağım seni dur, köşedeki otoparkta beğeni bul. Arabaya doldurdum artık huzur, yüzünü görmeyeli kaç gün oldu. Güzel yani yine böyle o havada bir şarkı diyebiliriz. Birebir Cinquanta Mila havasında değil ama andıran bir havası olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Devam.
Gözüm onda rolly, bekle biraz arayacağım seni dur. Köşedeki otoparkta beni bul. Arabaya doldurdum artık huzur. Yüzünü görmeyeli kaç gün oldu. Ama yok dört sor. Çekilelim inzivaya, son gaz adalara. Senin için atıyor oğlum kalbim. Bana bırak hadi sevgiye boyun. Ne istersen senin üstüne yayın. Hemen kollarımı boynuna dolayım. Bardağı Konya doldur doyun. Seksen kere aramışsın beni. Değiştirdim telefonlarımı yeni. Zaman geçsin döneceğim sana geriye. Karıştırsınlar sinyalleri.
Ne diyor? Ama bak yok tatlısa, çekilelim inzivaya, son gaz adalara, senin için atıyor oğlum kalbim. Bana bırak hadi sevgiye boğayım, ne istersen senin üstüne yağayım. Hemen kollarımı boynuna dolayım, bardağı konyağa doldur ah doyayım. Güzel. Bakalım Rosalie'yi ben ilk defa dinleyeceğim. Yani muhtemelen Lil Zey ile de uyumlu oldular. Zaten uyumlu olmayacak olsalardı birlikte şarkı yapmazlardı diye düşünüyorum arkadaşlar.
Seksen kere aramışsın beni. Değiştirdim telefonlarımı yeni. Zaman geçsin döneceğim sana geriye. Karıştırsınlar sinyalleri.
I don't know how I got here, but my face covered up and I feel like my own heart's tricking me into a dangerous thing again. Bullets in my pocket, shaking hands. No one's stopping me, there's only one step left. There's a woman at the counter, she's begging me to run off before anyone will get where I am at.
Evet, gayet güzel bence ama tabii Lil Zey'den sonra bilemiyorum hani ne kadar kendini gösterebilir Rosalie ama iyi arkadaşlar, ben kötü demiyorum şahsen. Lil Zey tabii çok belirgin bir sesi olduğundan birazcık gölgede bırakmış diyebilirim. Tabii kötü olduğunu söylemiyorum kesinlikle.
Sirens calling, I'm still packing all those little diamonds, yeah, it's so true, they call them our best friends. No, I don't wanna say that I felt
Evet, Atari oynayanlar bilirler arkadaşlar. O kuş vurma muhabbetine ördeğin havalanması ve aşağıda bir köpeğin beklemesi ve bizim elimizde o silahla ekrana ateş ettiğimiz dönemler. Yani burada gerçek silahla bunu yapmalar ya da kuru sıkıdır bilmiyorum. Kıyak olmuş güzel bir ortam var. Böyle bir yandan deniz gördük, bir yandan depo gibi bir yer, bir yandan böyle garip bir evdeler. Harry Pottervari bir basamaklar, merdivenler var. Bilmiyorum neresi.
but I really don't trust my own actions. Eighty calls is not enough to get me break, girl. Cause all I really Need is the rush.
Evet, gerçekten bomba olmuş.
Fast cars, cash flows, shining rings, that's all I dream of. Gimme, gimme, gimme some more. Yeah, all I really need is the rush, rush.
seksen kere aramasın beni. Değiştirdim telefonlarımı yeni. Zaman geçsin döneceğim sana geri. Karıştırsınlar sinyalleri. seksen kere aramasın beni. Değiştirdim telefonlarımı yeni. Zaman geçsin döneceğim sana geri. Karıştırsınlar sinyalleri.
Evet, gayet güzel olmuş arkadaşlar şarkı. Ben beğendim. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Zaten bundan sonrasında nakarat kısmı olduğu için yani diğer videoya geçebiliriz bence. Daha fazla uzatmaya gerek yok. Hemen Baneva'ya geçelim isterseniz. İkonik. Evet, Sky tarafından prodükte edilmiş şarkımız. Ben yine bomba bir şarkı olacağını düşünüyorum açıkçası. Zaten Baneva'nın yenilikçi bir isim olduğundan bahsetmiştim. Sky da benim sevdiğim böyle kendine has havası olan prodüktörlerden. Devam.
Yeah, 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 yeah. İkonik. İkonik. İkonik bana davet eder ikonik. Havadayım sanki Superman. Kırılır kristal kriptonit. Keep on it dediler bana, şimdi taklam ikonik.
Evet, yine Baneva kendine has tarzını konuşturuyor. Yine özgün bir şarkı olmuş arkadaşlar. Gerçekten bomba. Sözlere de bakarız ayrıca. Hemen bakalım. Lyrics by Baneva, Prod by Sky demiştik zaten. Mix by Ava, Masters by Jager Stereo. Cover Art Sayın Art demiş. Lyric Video Wolfgang. Devam.
İkonik, yeah. İki koli, gin tonic. İçsem bile daha değil komik. Bana meydandan benim işim show. Hava, havadayım sanki Superman. Kırılır kristal kriptonit. Keep on it dediler bana, şimdi parti kötü ya oldum ikonik. İki koli, gin tonic. İçsem bile daha değil komik. Bana davetliğimde değil komik. Anı ter, hak eder, hal işler. Hak ettim ben.
Evet, gayet bomba diyorum ben. Evet, hemen sözlere bakalım arkadaşlar. Havadayım sanki Superman, kırılır kristal kriptonit. Keep on it dediler bana. Şimdi taklam ikonik. İkonik, iki koli gin tonik. İçsem bile daha değil komik bana meydandan. Benim işim show bil. Evet, burada show dediği kendi işini ne kadar iyi yapması durumu arkadaşlar. Kendi yaptığı işi ne kadar iyi yaptığından, ne kadar uğraştığından bahsetmeyi seviyor. Yani bu mevzuya baktığımız zaman aslında Manifestor albümünde söylediklerinden çok da farklı bir şey söylemiyor bize ama sound olarak ya da flow olarak, tavır olarak yine özgün bir tavırla karşımızda diyebiliriz. Alnı ter, hak eder hayırlı işler, hak ettim ben sınıftan ilerleyeceğim. Parti dans şehrimden gezegenlere, yo yo dönmem kendimden eminken. Evet, zaten dediğim az önce söylediğim şeyi burada da görüyoruz. Hemen devam edelim.
Sınıftan ilerleyeceksin. Party'den, şehrimden gezegenlere. Yo yo dönmem kendimden eminken.
Harbi dediğini gel tokatlayayım çünkü Big Ram fiki bok. Şari dediğin çikolata iki kilo, çirkin kilo. Anlamsız duygulardayım, bu emekler bunun için mi zor? Bak bana ah fenalardayım, yeah. O sazla sözüm mermi seke seke geldi sabrı çeke çeke ah. Sense boş teneke anca takı ketikete ah. En iyisiyken ben ki bekledim ki ıhtar kete. Kafan ağrır bırakıp mağrur karşı koyma basiklete asidete ah. Sup sup Superman kırılır kristal kriptonit keep on it.
Gayet bomba olmuş, yine kendini gösterdiği bir şarkı. Valla bravo ya. Baneva son dönemdeki M C'lerde gerçekten böyle kendine has tavrıyla çok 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 ön plana çıkan bir isim. Yani insanlar bakalım ne zaman kıymetini bilecek. Çok böyle kıymeti bilinen bir M C değilmiş gibi geliyor Baneva bence. Sözleri desen ayrı, flow'ları desen ayrı, tavrı desen ayrı. Hemen bakalım harbi dediğini gel tokatlayayım çünkü bikilen fiki bok. Bu Yiğit Özgür karikatürü. Zaten bilen biliyordur arkadaşlar bunu. Artık bilmeyen kalmadı. Şavdi dediğin çikolat, çikilot, çirkin kilo, tino. Üstte de zaten gördüğümüz o iç kafiyeler, ses uyumlarına devam ettiğini burada da görüyoruz. Baneva zaten buna dikkat eden bir isim. Kafiyeye, iç seslere dikkat ediyor. Ancak sırf iç ses ya da kafiyelere dikkat edeceğim diye anlattığı şeylerde de böyle kasıntı ifadeler kurmamaya çalışıyor bence. Sırf dikkat edeceğim diye kasıntıya varmıyor yaptığı işler arkadaşlar. Çünkü sadece kafiyeleri ve sesleri yanına getirmek mevzu değil. Mevzu akışa uygun bir şekilde yapmak. Tabi sözler de biraz daha böyle agabi seviyesine gelmek istediğini ben düşünüyorum aslında. Çünkü kendisi de öyle bir söylemişti. Sanırım storiesinde falan bahsediyordu ama neden olmasın? Baneva ileride daha iyi yerlere taşıyabilir bence yazdıklarını. Bana bak fenalardayım ya. Bu sazda söz mermi seke seke geldi sabrı çeke çeke. Burada bir Can Yücel havası var. Seke seke geldi.
Sike sike gidiyor.
Sense boş teneke anca takık etikete. En iyisiyken ben ki bekledim iki yıl ıhta erkete. Kafan ağrır bırakır mağdur karşı koyma bu ağır siklete. Ağır şiddette. Evet, yine böyle bir U F C tadında sözler diyebiliriz bunlar için.
Dediler bana şimdi taklam ikonik, ikonik, yeah. İki koli, gin tonic, içsem bile daha değil komik. Bana meydandan benim şimşon beat. Hava, havadayım sanki Superman, kırılır kristal kriptonit.
Evet, dikkat ederseniz Baneva'nın hemen her şarkısında o kendine has humor anlayışını görüyoruz. Zaten Baneva da gırgır bir tip. Burada da var o arkadaşlar. Ne demek istediğim zaten anlaşıldığını düşünüyorum. Devam.
Keep on it dediler bana şimdi patlı kötü ya oldum ikonik. İki koli, gin tonic, içsem bile daha değil komik. Bana davettiğimde değil komik. Madem alışmışsınız hani bokları duymayı on milyon defa. Gel da hayatını benim gibi bir rüyan uğruna sonu bilmek değil kumar. Bir temeni yok ama aileme bir yaşam borcuyum da bu benim ilk kural. Yapıyorum bu sporu yedi yirmi dört saat. Para pay mı ver, atla gel sahnem. Kan ter, kafiyem, tanger, patlar, bam ter. Bu barlar kalbe, kalbimde hançer. Yapma bunu yar gel bana gel. Ya O, ortamda bak kolpa çinoklar, ortamdalar bol şans.
Gerçekten bomba yani, flow zaten efsane ya. Bazı M C'lerin işte Motive keza öyle. Gerçekten böyle flow'larını öttüren M C'ler arkadaşlar. Bravo diyorum. Bu şarkı da bomba olmuş bence. Gayet özgün bir şarkı. Madem alışmışsınız aynı bokları duymayı, on milyon defa aynı bokları duymaya olması lazım. Yanlış yazılmış. Gel ada hayatının benim gibi bir rüya uğruna sonu bilmediğin kumar. Yine hayatını neye adadığını burada da söylüyor. Daha önce de söylemiştim. Manifesto albümündeki o kendinden emin, kendini müziğine verme durumundan bahsediyor. Bir temenni yok ama aileme bir yaşam borçluyum la. Bu benim ilk kural. Ve yapıyorum sporu yedi yirmi dört saat. Bana payımı ver, atla gel, sahnem kanter, kafiyem tanker, patlar bam tel. Bu barlar kalben kalbimde hançer, yapma bunu yar, gel bana gel. Evet, gayet bomba. Yani çok böyle yeni bir şey yok aslında sözde ama dediğim gibi tavır ve flow'da yenilik var. Ortamda bab, kolpaçinolar, ortamdalar bol şans, tüm gün matkap kanka montaj, yormaz doksan dakika son gaz, ortaç kafa gol, ey, seninkiler hep rolla, ey. Bu franchise sana bomba lan çivisi çıkacak. Burada tüm gün matkap kanka montaj bana Ahmet Güntan'ın bir şiirini hatırlattı arkadaşlar. Biliyorsunuz Türkiye'mizde böyle tamirat sesleri hiçbir zaman eksik olmuyor. Hemen hemen her gün bir yerden bir matkap sesi, bir duvara bir şey çakma sesi duyuyoruz. Benim aklıma o geldi. Devam.
Tüm gün matkap kanka montaj, yormaz doksan dakika son gaz ey. Ortaç kafa golla ey, seninkileri rolla ey. Bu, bu franchise sana bomba lan çivisi çıkacak. Havadayım sanki sup, havadayım sanki sup, havadayım sanki Superman, man, man, man. Havadayım sanki Superman, man, Chris, Kristal. Havadayım sanki Superman, man, man, man. Havadayım sanki Superman, Superman.
Gayet bomba olmuş arkadaşlar. Benim iki şarkı hakkında görüşüm bu. Ben ikisini de sevdim. Siz şarkılar ve videolar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimi açmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Videoları da beğenin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.